Asset satış destek ekibi olarak en sık karşılaştığımız sorulardan bir tanesi: sistemi hemen kullanabiliyor muyum? Cevabı evet. Birkaç firma bilgilerinizle işlemlerinizi başlatıyor ve ortalama bir saat içinde panel giriş bilgilerinizi sizlere ulaştırıyoruz. Operasyon süreçlerinizde sizleri yalnız bırakmıyor, her aşamada adım adım destek oluyoruz. Takıldığınız noktalarda bizlerden destek almak isterseniz anında WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Özetle evrak kalabalığı yok, panik yok, yalnızlık hiç yok, baştan sona beraberiz. Asset Express destek ekibi sadece bir sorunda arayın diye değil, kargo yolculuğunuzun baştan sona her aşamasında süreçlerinizi kolaylaştırmak ve operasyon yükünüzü en aza indirmek için destek olan partneriniz gibi düşünebilirsiniz. Bizlerle çalışmaya başladığınız ilk andan itibaren size özel bir danışman atanıyor ve bu süreçte hep aynı kişiden destek alabiliyorsunuz. Yani her şey ters giderse ne yapacağım diye düşünmenize gerek yok çünkü biz çoktan ilgilenmiş oluyoruz.